Ben burada bekliyorum. Fazla oyalanma, tamam mı? Bir an önce dönelim eve.
Hemen döneceğim söz. Amcam iyi ki seninle evlenmiş Ayşe abla. İyi ki varsın. Hemen döneceğim.
Hadi. Bekliyorum bak. Tamam.
Ne yazık ki öyle hemen dönemeyeceksin küçük hanım. Çünkü sizinle uzun bir yolculuğa çıkacağız.
Ne demek oluyor bu şimdi? Baha. Baha saçmalama. Baha aç şu kapıyı. Ne yapıyorsun ya Baha? Ne yapıyorsun Baha? Baha kendine gel ya. Ya açar mısın şu kapıyı Baha?
Gidiyoruz Ayşe. Paramız da var. Kurtarıyorum seni bu esaretten.
Ne esareti Baha, durur musun lütfen? Gidip kızı alıp dönmemiz lazım. Dur diyorum sana. Baha bak yapma lütfen. İkimizi de yakıyorsun bak. Bu yaptığın delilik. Lütfen geri döner misin?
Geri dönmek, geri dönüş yok Ayşe.
Baha dur diyorum sana, dur dur. Dur.
Cenk, Ebru abla nasıl? Sen nasılsın?
Niye geldin buraya? Gelme demedim mi sana?
Anneni merak ettim çünkü. Ne olduysa oldu, ne yaşandıysa yaşandı. Bu benim suçum değil ki. Ayrıca ben annem de değilim. Bir şey demeyecek misin? Sen de herkes gibi suçu olmayandan mı çıkaracaksın hırsını? Ebru abla nasılmış? Ne diyor doktorlar?
Toparlanmaya başladı biraz daha. Yakında iyice kendine gelir.
Kopar.
Yok bir şey. Duygusal günümdeyim herhalde, geçer.
Aa, Betül geliyor.
Merhaba.
Hoş geldin Betül'cüğüm.
Hoş bulduk.
Ah benim güzel kızım, zaten güzeldin. Bugün bir başka güzelsin. Canım benim, sen ne güzel olmuşsun böyle.
Teşekkür ederim Zümrüt teyzeciğim. Canım. Çok yakışmış beyaz. Teşekkür ederim. Zümrüt teyzeciğim, Hüseyin amcacığım. Size güzel bir haberim var.
Hayırdır?
Evleniyorum. Yaman bana evlenme teklif etti.
Ay canım kızım benim. Tebrik ederim, tebrik ederim. Gerçekten çok mutlu oldum.
Tebrik ederim canım arkadaşım. Teşekkür ederim. Çok mutlu olmanı istiyorum. Gerçekten içten söylüyorum bunu. İnan bana. Teşekkür ederim abi. Yüzüğün de çok yakışmış.
Hadi kızlar, niye öyle ayakta duruyorsunuz? Hadi geç kızım, ben Fatoş'a söyleyeyim bir şeyler hazırlasın.
Ha, yok zahmet etmeyin. Yaman bekliyor, ben de çok kalmayayım.
Öyle mi? Tamam sen otur, Yaman'ı ben çağırırım. Hadi güzel kızım.
Peki. Ben Fatoş'a bir şeyler hazırlatayım.
Kızım tebrik ederim.
Ay, teşekkür ederim Hüseyin amcacığım.
Hiçbir şey düşünme. Ne gerekiyorsa biz yaparız.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Allah, Allah mesut etsin kızım.
Zümrüt teyze, pardon. Zümrüt Hanım. Betül müjdeyi vermiş galiba.
Hı hı.
Tebrik etmeye mi geldiniz, tenkit etmeye mi?
Aa, o ne demek? Hayırlı olsun demeye geldim.
Sevineceğinizi tahmin etmiştim. Tabii durum böyle olunca tehlike ortadan kalktı diyorsunuz değil mi?
Bana bak çocuk. Senin hesaplarına benim aklım yetmez. Ama Betül benim kızım gibidir. Ola ki bir oyun oynarsın, o temiz kızın kalbini kırarsın. İşte o zaman beni karşında bulursun.
Zümrüt Hanım, ben kendime yeni bir yol çiziyorum. Oyun oynamıyorum. İçiniz rahat olsun. İşimde de yükseldim. Artık karşınızda bambaşka bir Yaman var.
Aferin sana başka Yaman. Sen bu arada beni merak etme. Ben her türlü içimi rahatlatırım. Ama sen patronculuk oynarken dikkat et. Yukarıda kalmak, yukarı çıkmaktan zordur. Bir gün bir bakmışsın, aniden yuvarlanıvermişsin Yaman Bey.
Gelecek bize neyi gösterir şimdilik bilemem Zümrüt Hanım.
Hı hı.
Ama tedirginliğinizin sebebi hiçbir zaman ben olmayacağım. Ben duygularımla baş etmeyi öğrendim. Hande baş edebilecek mi? Orasını bilemem.
Sen yine haddini aşmaya başladın.
Ne konuşuyorsunuz kapı önünde bakayım?
Ay ne konuşacağız canım? Hayırlı olsun demeye geldim. İçeri davet edecektim. Ne de olsa Yaman da bizim oğlumuz artık, öyle değil mi? Ha bu arada Betül'cüm bizim elimizde büyüdü. O yüzden kız isteme söz bizde olacak. Değil mi Hüseyin?
Üstümüze düşen ne varsa hepsini yaparız. Merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim.
Bu kız isteme şeysi ne zaman? Yarın yapalım mı?
Vallahi çok uzatmasak iyi olur. Hı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım içeri.
Gel.
Gel güzel kızım. Mutlu musun?
İstemeye ben de geleceğim.
Çok.
Tamam olur.
Burada olacağından eminsin değil mi Ayşe ablanın?
Evet, bana burada bekleyeceğini söylemişti.
Ya belki dolaşmaya falan gitmiştir.
Ben bir arayayım.
Ver şu telefonu. Baha ver şu telefonu. Baha! Açmam lazım ya. Ya kız yalnız başına kaldı orada.
Bir şey değil mi? Asıl yalnız olan benim ha. Biliyorsun değil mi? Gideceğiz Ayşe. Merak etme, kurtaracağım seni bu insanlardan.
Bana sen söz verdin. Yeni bir hayat kuracağım dedin. Paraya ihtiyacım var dedin. O parayı da buldum ya. Benden ne istiyorsun? Benden sana artık hayır gelmez. Yeter artık, düş yakamdan ya düş.
Ben seni o adama bırakmam. Ben seni kimselere bırakamam. Anlamıyor musun seni ne kadar çok sevdiğimi ya?
Benim kimle nerede yaşayacağıma sen karar vermeyeceksin. Durdur şu arabayı. Durdur şu arabayı diyorum. Durdur!
Bitti Ayşe, bitti.
Durdur!
Ferit'le hikayem bitti. Şimdi biz seninle yeni bir hayata başlayacağız, tamam mı?
Kalp Yarası ATV'de.